Evet.
Kadıköy'e mi gideceğiz?
Gideriz bir gün.
Ha? Yaşasın, Kadıköy'e gideceğiz.
Tamam, bağırma. Hadi söyle şimdi.
Hadi söyle şimdi şarkını.
Dualar eder insan, mutlu bir ömür için. Çok şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümüz sensiz kadere. Ellerimiz bir, ömürlerimiz bir. Geldik seneye.
Bu şarkı
Kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, ömür geçene. Çok bana ömür cennet cennet.
Bahar sensin. Gülüşün
Melekler sur saçmış aşkımın yüzüne. Melekler sur saçmış aşkımın yüzüne.
Oy, alkış.
Alkış!
Ama böyle bağırma işte.
Bağırma.
Tamam,
Gece çünkü.
Bakayım.
Dur.
Bakayım.
Tamam dur.
Bekle bir dakika.
Açacak şimdi bunu.